İyi akşamlar. Simay Tekinoğlu.
Evet benim.
Bunlar sizin. Şuraya imzalar mısınız?
Kim gönderdi biliyor musunuz?
Hayır, bir bilgim yok.
Nereden gönderildi peki?
Bilemiyorum. Sipariş başka şubemizden telefonla yönlendirildi.
Peki, teşekkürler. Evine hoş geldin. Keyfini çıkar. Seni her zaman düşünen biri var. Yalnız değilsin, unutma. Alo.
Simay Hanım günaydın.
Günaydın.
Ben Metin Karmacı. Kuzey Tekinoğlu'nun avukatıyım.
Merhaba.
Kuzey Bey'in isteği üzere dava dilekçemizi işleme koyacağız da iletişim adresiniz gerekiyor yazışmalar için.
Şu an belli bir adresim yok.
Avukatınız kim? Celpler onun adresine yollansa da olur.
Avukatım yok daha.
Öyle mi? Dava dilekçesinin bir kopyasını da ulaştırmak istiyordum size. Nasıl yapalım o zaman? Şu anda neredesiniz? Kurye ile göndereyim.
Yok. Ben gelir alırım sizden.
Olur. Hem konuşuruz hem de...
Tamam.
Kuzey Bey bana herhangi bir itirazınızın olmayacağını söyledi. Yani boşanmayı siz de istiyorsunuz değil mi?
Evet. Bir itirazım yok. Nerede ofisiniz?
Kadıköy'de.
Tamam o zaman adresi alayım ben. Gelirim. Kuzey orada olmayacak ama değil mi?
Hayır, hayır.
Mahkemeden önce karşılaşmak istemem.
Bence de gerek yok.
Tamam o zaman yazıyorum ben.
Tazminat nafaka istemeyecekmişsiniz.
Hiçbir şey istemiyorum.
O zaman siz de bana verin vekaletinizi. İşlemler daha çabuk yürür. İlk celsede de boşanma gerçekleşir o zaman.
Olabilir.
Noterden bir vekalet vereceksiniz. Hemen arka caddede bir noter var.
Peki. Pardon.
Kötü bir haber mi?
Yo.
Yarım saat içinde vekaleti getirirseniz adliyeye gideceğim. Başlatırım işlemi. Buyurun, bu dosyada benim kimlik bilgilerim var. Noter için gerekli olan belgeler de.
Ben kendi avukatımla da yürütebilirim bu işi. Ama siz bana dilekçenin örneğini verin yine de.
Aklınıza yatmayan bir şey mi var?
Yok hayır, ondan değil. Ya şimdi kendi başına iş yaptın demesin aile avukatımız.
Anladım.
O da yürütebilir yani, mesele yok.
Nasıl isterseniz.
En kötü ihtimalle sizinle mahkemede görüşürüz.
Peki, tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de iyi günler.
Güle güle.
Alo. Merhaba, ben bir numaranın kime ait olduğunu öğrenmek istiyordum. 05. Evet, bekliyorum. Efendim? Yok mu? Rehbere kayıtlı değil, anladım. Peki tamam, teşekkür ederim.
Alo.
Sen mi yapıyorsun bütün bunları?
Ne?
Numara yapma. Neyden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun sen.
Ne diyorsun sen be?
Sen yaptın değil mi her şeyi? Evi sen tuttun. Mesajları sen atıyorsun sürekli. Şimdi de kredi kartı çıkarttın. Niye yapıyorsun bunları? Beni delirtmeye mi uğraşıyorsun?
Simay bir gider misin başımdan? Ne dediğini anlamıyorum. Ne evi ne kredi kartı.
Şimdi geldi daha kapıdan. Tam 42 bin lira limiti var. Ya kim niye yapar benim için böyle bir şey ya?
Aa, anlaşıldı senin derdin. Bana bak, boşuna ağız yapma. Bir kere para kopardın, abartma. Sana kredi kartı çıkartmayacağım. Zırnık koklatmayacağım, duydun mu beni?
Hiçbirini ben yapmadım diyorsun yani.
Bana bak, kimseden çekindim yok artık benim. Anladın mı beni? Kimseden korkum yok. Şantajına da boyun eğmeyeceğim. Elinden geleni ardına koyma. Tamam mı? Bu kapı kapandı. Umurumda bile değilsin. Tamam. Defol git hayatımızdan. Manyak.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Alışveriş yapmak istiyorum. Bu sabah gözümü bu istekle açtım.
Harika. Nereden başlayalım?
Aslında çok şeye ihtiyacım var ama şöyle bir bakayım ben önce.
Hay hay. Buyurun o zaman. İlk olarak yeni sezon kreasyonumuzu göstereyim size.
3250 lira efendim.
Buyurun.
Paketleriniz hazır efendim.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Teşekkür ederim.